İyi pazarlar, Satranç Saati'ne hoş geldiniz. Hala bu kanala abone olmadıysanız bunu bir düşünmeye başlayın. Çünkü yine harika bir pazar günü klasiği büyük bir maçla geldim arkadaşlar. Ustalarla Satranç serimize harika bir ekleme yapacağız. Bu videoda eski efsane şampiyon Vishy Anand ve bu maçın oynandığı sırada dünya 2 numarası olan Caruana'nın 2017 yılında oynadıkları maça gideceğiz. Ve maç Sinquefield Cup'ta oynanıyor. Günümüzün en iyi turnuvalarından biri, geleneksel hale gelmeye başladı. Yaz aylarında oynanıyor ve bu turnuvanın 5. turunda oynanmıştı maç. Maçla ilgili durumdan bahsedelim. Caruana özelinde heyecan yaratacak bir durum var çünkü Elo listesinde, canlı Elo listesinde Carlsen'in sadece 10 puan gerisindeydi bu maça başlarken. Yani Carlsen kaybetse ve Caruana maçı kazansa Elo listesinde zirveye tırmanacaktı. Fakat onun görevi siyah taşlarla Anand gibi bir oyuncuyu yenmekti. Evet, bu kadar bilgi yeter. Hemen maçın güzelliğine atlayalım. Anand C4'te başlıyor. İngiliz açılışını oynayacak. Hemen ilginç bir bilgi daha vereyim. Hızlıca maça geçmeden. Caruana ve Anand birbirlerine karşı birer tane İngiliz açılışı maçı daha aynı yılın başında oynamışlardı. O maçlarda bir birlik eşitlik var. Siyahlarla oynayan taraf o maçları kazanmıştı arkadaşlar. Ve şimdi Caruana her zaman yaptığı gibi E5'te merkezi işgal ediyor. At C3, at F6, at F3, at C6 klasik hamlelerden sonra G3 ve şimdi kritik karar D5. Caruana gayet normal bir şekilde Sicilya'nın Dragon varyantını seçiyor ama bunu ters renklerle seçiyor. Beyazlar Dragon oynayacak ve bir hamle önde olacak. Bakalım Caruana başarılı olacak mı? C alır D5, at alır D5 ve şimdi fil G2 hamlesi geliyor. Yıllardır bu pozisyonda ustalar otomatik olarak at B6 oynadılar. Çünkü E5 ile piyon kazanma tehdidi var beyazların ve bundan kaçmak istiyorlar. Örneğin fil E7 oynarsanız at E5 çok güzel bir hamle çünkü gördüğünüz gibi D5'e bir baskı var. Fakat burada şöyle bir varyantı verelim. At C3, fil C6, B C6 ve şimdi D alır C3 piyon kazanmamızı garanti altına almış oluyoruz bu varyantla. Beyazlar olarak siyahların hiçbir kompansesi yok piyona karşı. Üstüne üstlük C hattında çok kötü bir duble piyonla kalmış oluyorlar. Ama at B6'da yıllardır denenen ama çok da başarılı olmayan bir hamle. O yüzden Caruana burada fil G2'ye Başka bir hamle, fil C5'i oynuyor. Fil C5 son yıllarda artık bilgisayarların da keşfettiği, tabii bilgisayarların yardımıyla ustaların keşfettiği bir hamle. Burada at E5 taktiği işe yaramaz. O yüzden Anand rok atıyor. Neden işe yaramadığını hemen bakalım. At E5 yine aynı varyant, at C3, fil C6, BC6'dan sonra DC3 oynarsanız bu sefer vezir alır D1 var. Şah alır D1'e, fil alır F2 ile piyonu geri almış oluyor ve fil çifti açık bir pozisyon. Siyahlar bu şekilde oyuna tutunabilir. Bir de burada sakın kanmamanız gereken bir durum var. Neden fil F2 direkt almıyor siyahlar? Çünkü şahla alındığında o klasik veziri alma tuzağı işe yaramaz. Çünkü kale onu tutuyor. Bunu da hatırlatalım. Fil C5'e kısa rok dedik. Ve şimdi kısa rok. Ve burada D3 geliyor. Anand tam olarak Sicilya yapısını beyazlara uygulamaya çalışıyor. Filini D2'ye, kalesini de C1'e gelme planı var şu anda. Fil B6. Siyahlarda sanki Fischer-Sozin atak gibi filini C5'e yerleştirmişti. Normalde beyazlarda C4'e yerleşiyor ve onu da B6'ya çekti. Fil D2. Fil D2 o gün için bu pozisyonda yeni bir hamleydi bu arada. Daha çok ustalar at A4 hamlesini tercih ediyorlardı ama Anand fil D2'yi oynadı bu pozisyonda. Net bir şekilde Dragon'a giriş yapıyor. Fil G4 ve bu fil G4 hamlesiyle Caruana kale E8 ve at D4 gelerek bir baskı yaratma fikri var. E2'de filinin de yardımıyla bakalım neler olacak. Kale C1 ve kale C1 geldiğinde atılır C3 hamlesini oynuyor. Kale E8 oynamanın, yani az önce gösterdiğim planın yanlış bir tarafı yoktu ama Caruana belli ki burada at A4 hamlesinden çekildi ve çekindi ve fil çiftini vermek istemedi. Saygı duyuyoruz. At C3, fil C3, şimdi kale E8 ve B4 hamlesi geliyor. Bu da yine klasik bir hamle. Özellikle İngiliz açılışındaki B4 ve siyahla Sicilya oynarkenki B5 hamlesinin fikrini içeriyor. Bunları niye yapıyorsak işte Anand da o yüzden B4 oynadı. Tabii ki atı kovalamak ve merkezdeki piyonun savunmasını zorlaştırmak için yaptı. Bu standart fikirleri kullanmak lazım. Ve Caruana buna şöyle tepki veriyor. Tam tersi kanatta bir operasyona başlama fikriyle vezir D6 oynuyor. Çok daha heyecanlı bir hamle seçti. Başka hamleler yapabilirdi. A6 mesela burada kullanabileceği bir hamle. Piyonun ilerlemesini durdurmak için yapabilir. Vezir D7 daha klasik bir yaklaşım. Kullanılabilecek bir hamle. Ama o vezir D6'yı tercih etti. Şimdi buradaki fikri şu. B4 piyonuna basıyorum. Tabii ki E5'i tutulmasıyla ilgili vezir şu an bir şey yapmıyor. B4'e basıyor ve fikri H6'ya gidip vezir sonra da H5'e gelmek ve şu çaprazda baskıyı elinden geldiğince arttırmaya çalışacak. Ama fark ettiyseniz bu yavaş da bir plan aynı zamanda ve Anand burada güzel bir hamle yapıyor. At D2 ve B4'ü de dolaylı bir şekilde koruyor. Şimdi eğer siz gidip at B4 alırsanız fil B4, vezir B4'ten sonra kale C4 var. At F3'teyken aynısı olmuyor muydu? Arkadaşlar tabii ki olabilirdi ama orada ara hamleler karşımıza çıkabilir. Mesela şöyle yapalım. Burada önce fil F3'ü alıp sonra B4'ü alabilir. Böylece ne olmuş olur? Siz o kale C4'te çatal atamamış olursunuz. Peki at D2'ye Caruana tabii ki B4'ü almıyor. Vezir H6 oynadı. Şimdi at C4 geldi. Filden kurtulma çalışmasına başlıyor ve vezir H5 Caruana planını tıkır tıkır işletti. İstediği yere geldi ve şimdi karar zamanı. Çünkü E2 piyonuna ne yapacağına karar vermek zorunda Anand. Doğal hamleler sorunlu olabilir. Doğal hamlelerden biri mesela kale E1, hani E2 piyonunu korumak için. Buna ilginç bir pozisyon yaşanabilirdi. Kale E6 ve diyelim ki A4, hani A5 fikriyle yapılabilecek bir hamle. Burada fil F2 var arkadaşlar. Çok güçlü. Çünkü şah B2, vezir H2 ve kale F6'ya karşı şimdi hemen hemen savunma yok gibi bir pozisyonla karşı karşıya kalıyoruz. Aynı zamanda fil H3'ler falan da var. Çok sıkıntılı bir pozisyon. At D4, herkes var yani orada. O yüzden Anand dikkatli olmalı vezir H5'e karşı ve bunu kale C2 ile savunmayı tercih ediyor. Böylece diğer kalesi hala F2'yi savunuyor olacak ve az önce gösterdiğim varyant iptal. Kale A D8. Caruana iyi gidiyor. Şimdi tehditle E4 sürmek ve bir şekilde bu açmazdan faydalanmaya çalışmak gayet mantıklı ve Anand artık bu siyah filden kurtulmanın zamanı geldiğine karar veriyor ve at B6 alıyor. Caruana ise C alır, B6 alıyor. Caruana gibi bir oyuncu acaba merkeze doğru piyonları alma kuralını bilmiyor mu? Tabii ki biliyor arkadaşlar. Onun derdi C hattında ileride oluşacak zayıf piyonunu engellemek. Eğer A piyonuyla alsaydı bir zayıflık olabilirdi C7'de. Onunla uğraşmak istemiyor ve burada F3 geliyor Anand'dan.
F3 yaparken çok da böyle memnun olacağımız bir hamle değil. Ama E4'e karşı bir şeyler yapılmalıydı. Çünkü E4 sürüşü gerçekten can sıkıcı olacak. Burada şöyle düşünmeyin. E4 oynandığında fille alırız ne var? Hayır, kaleyle patlatır ve sizin piyonunuz açmazlı olduğu için fil kaybedersiniz. O yüzden burada dikkatli olması lazım. F3 oynuyor Anand ve fil E6. Şimdi vezir D2. B5. Çok güzel bir fikir. Beyazların B5 sürüşünü engellemiş oldu bu hamleyle. Bu arada vezir D2'nin çok derin bir planı var. Biraz sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Burada F4 oynuyor ve artık iki filini de açmak istiyor Anand. Ve ilginç bir şeyler hesaplamış burada. Caruana eğer fil D5 gibi bir hamle oynasaydı burada E4 ve fil C4 ile D3'te yeni bir hedef yaratabilirdi. Anand bunu görmüş ama bir şey daha görmüş. Caruana'nın oynadığı hamleyi hesaplamış. Fil G4 ve bunun sonrasında olabilecekleri hesaplamış arkadaşlar. Caruana da fil D4 oynuyor. En karmaşık hamleyi seçti. Şimdi buradaki açılımdan sonra E2'ye çok sert gelecek. Peki bu hamle başka ne içeriyor? Siyahlar bir piyon fedası yapıyorlar. E5 piyonu feda ediyorlar aynı zamanda. Ve Anand da bunu alıyor. Fil C6, BC6 ve şimdi F alır E5. Siyahlar acil bir şekilde merkezdeki bu hakimiyeti kırması lazım. Yoksa E4 oynayacak Anand ve her şey bitecek. Hiç karşı oyun kalmayacak. Caruana F6 oynuyor ve Anand burada önce E alır F6, bunu çok hızlı bir şekilde oynamıştı. Zaten maçlar canlı yayınlanıyordu ve Caruana şaşırıyor çünkü E2'yi niye versin ki bir satranç oyuncusu? Bu kaybeden bir hata gibi gözüküyor. Caruana kale E2 alıyor. Şimdi hem vezir tehlikede hem H2 tehlikede. Vezirle H2 alıp mat yapmak istiyor. Olay bitti mi? Hayır, durum o kadar basit değil. Çünkü Anand F7 savuruyor birden rakibin üstüne. Şimdi şah F8 zorunlu çünkü şah H8'e vezir çıkılacak. Sonra da kaleyle mat yapılacak. Siyah kale F8'e aldığında şah F8'e ise fil G7 patlatıyor Anand. Şah G7, zaten bunu konuşmaya gerek yok ve vezir C3. İşte vezir D2'nin arkasındaki fikir ta buralara dayanıyordu arkadaşlar. Şimdi vezir şah çekerek kurtuldu ama H2 hala alınamadı. Yani daha doğrusu kurtarılamadı. Siyahlar kaybetmeyen hamlelerden birini burada bulduktan sonra beyazların hala müthiş bir şekilde devam etmesi lazım. İki hamle var kaybetmeyen. Biri kale E5, ötekisi de vezir E5.
Şah G6'da hemen kaybeden hamle mesela. Şah G6, vezir F6 iptalsiniz. Biz o yüzden şu kaybetmeyen hamlelere tabii ki bakacağız. Maçta bunlardan bir tanesi oynanıyor. Kale E5 Caruana'nın tercihiydi. Bir de vezir E5 oynanabilirdi. Şu vezir E5'i biraz gıdıklayalım arkadaşlar. Vezir E5 hamlesine Anand bunu da hesaplamış ve şöyle ilginç bir varyant veriyor. Kale alır E2. Vezir açmazdaydı. O yüzden vezir kaleyi alamaz. Ama vezir fedası yapmış oluyorsunuz ve burada kale E8, F8 istiyor şu anda. Bundan kurtulunması lazım. B4 mesela alınıp F8 acaba korunabilir mi gibi bir durum yaratılabiliyor burada ama B4 alındığında, direkt alındığında kale D8 var ve oyunu kazanıyor. Bir fark yaratması lazım Caruana'nın şu andaki pozisyonda. O da şu: önce vezir D4, şah H1'e kaçmaz bu tip durumlarda. Kale F2 oynanması lazım. Ama kale F2, şimdi vezir B4, işin şekli değişti. Eğer şimdi kaleyi alırsa çünkü vezir gelecek ve burada bir sürekli şah pozisyonu oluşacak. Çünkü şah H1'e de fil F3 var. Kaleyle vursanız bile tekrar vezir alacak ve sürekli şah çekebilecek bir durum olacak. Zaten eğer o varyant oynanırsa, yani şah H1'e kaçarsa zaten F7'yi de bu şekilde almış olur. O yüzden yani maçı kazanmış olursa o yüzden sürekli şahla berabere gider bu pozisyon. Yani bunu görmüş Anand ve bu varyantın oynanmasını bekliyor ama Caruana kale E5'i tercih ediyor o pozisyonda ve gayet de iyi bir şekilde, yani saati de iyi bir süresi vardı ve Anand inanılmaz bir heyecan yaptı çünkü harika bir hamle görmüştü ve bunu çok önceden görmüştü ve bunun gerçek oluyor olması onu heyecanlandı. Önce bir eli vezirine gitti, geri çekti ve sonra tekrar bir kontrolünü yaptı ve vezir D4 oynadı. Çok tatlı bir hamle. Hem kaleye saldırıyor D8'deki, hem birini açmazda tutuyor. Bu hamleden sonra artık siyah için defans da kalmıyor. Şimdi veziri neden boşa koydu? Önce ona bakalım. Kale D4 alınırsa F8 ile ilgili sorun var. Adam vezir F8 oynayacak. Şah G6 kaçıncı? Vezir F6 matsın. Peki burada mesela kale F8 denese ne olur? Kale C5 gibi basit bir hamleyle açmazdan kale kaybediyorsun.
Terk. Peki ne oynanıyor arkadaşlar? Vezir D4'e vezir G5. Mantıklı gibi gözüken bir hamle. Kaleyi de tuttu. Buradaki kaleyi de hala tutmaya devam ediyor. Sanki işler düzeldi gibi ama hayır. Kale C5 ve bir kez daha vezirini bırakmış olduğu burada Anand ve alınamaz yine vezir. Tabii ki Caruana aldığı son çare olarak ama alınamaz. Burada kritik varyant tabii ki vezir E3 varyantıydı. Burada şöyle bir şey olabilir. Vezir E3, kale E3, kale G5 sanki siyahlar kaybetti gibi gözüküyor. Şah F8, kale G8, şah E7 ve kale alır D8. Bu varyant force olduğu için piyonda vezir çıkacak. O zaman da yapacak bir şey kalmayacak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yani gidip kaleyi alabilir. Sorun değil. O yüzden kale C5'e kale D4 ile cevap vermek zorunda kaldı Fabiano. Deniyor ama vezir çıkıldı. Şah G6 ya da vezir F7 ve Caruana terk ediyor. Çünkü şah H6 olursa kale F6'dan sonra artık vezirini verecek. Sonra da gidip çatal diyecek ve E5'teki kaleyi de verecek. Yani hiçbir şekilde burada kurtuluş yok. Anand'dan güzel bir son. Özellikle şu vezir D4 ile başlayan kombinezon çok tatlıydı. Bizi de böyle bu tip hamleler bulmak için, aramak için maçlarda ilham veren bir pozisyon oldu. Umarım abone olmayı düşünmüşsünüzdür. Videonun başında söylemiştim ve videoyu da umarım beğenmişsinizdir. Bu da sizin kararınızda etkili olmuştur. Kendinize iyi bakın. Satrançla kalın. Görüşmek dileğiyle.